Bugün nehirde bot yarışması var. O bot yarışmasını izlemeye gideceğim ben de. Öyle bakalım, bugün video çekmeyi planlıyorum. Vlog gibi. Gerçekten çok kalabalık. Bir sürü polis var. İlk defa bu kadar çok polis gördüm. Bir de aşırı derecede çok kalabalık. Ya gelecek yer yok. Ben şimdi tekneleri çekeyim. Zaten tuk-tukla gelirken yarı yolda bıraktık çünkü yollar kapalıydı. Allah'tan birazcık daha izin verdiler ama ondan sonra izin vermediler. Yolu kapattık dediler. Yani o yüzden şey yapamadım. Acele yürüdüm biraz. Normalde bu su bu kadar yüksek değil. Yağmur sezonu olduğu için bu kadar yüksek. Ve şimdi yarış yapacaklar. Wow, you can just go. Why you are pushing? Yarışma kısa mesafeliymiş. Sadece nehirde iki tane köprü var. Bir köprüden diğer köprüye kadar yarış yapıyorlarmış. Ya, they are teenager.
បានដើម្បីឲ្យគូប្រកួតយើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះដើម្បីឲ្យមានការហើយអភ័យទោសចំពោះទូកិត្តិយសទាំង4គូបាទ។
Çocukları çekerken çok mutlulardı. Ne zaman ki işte çekildiklerini görünce şöyle yapmaya başladılar. Çok tatlılar ya. Bunlar küçükmüş bu arada. Ön tarafta yetişkinlerin yarışması vardı. Bunlar da genç çocuklar ve kızlar var. Ve şey adı ne? Daha az sayıdalar. Büyük ihtimalle küçükler diye öyle yapmış olabilirler. Yeah! <laughs> Yummy! What is that? Chicken? No.
ខនេះរបស់ហុចបងបាទហើយគណៈកម្មនិយាយបងបាទដីយើងក៏មានដីខ្ញុំក៏មានបាទ
İlk defa bu kadar insan görüyorum Battambang'da. O yüzden biraz şaşırdım. Sonra arkadaşımla konuşurken şey dedi, Siem Reap'ten, Phnom Penh'den bu etkinlik için geliyorlarmış. O yüzden buradalar. O yüzden bu kadar <laughs> kalabalıkmış. Yürüyecek yer yok. Biz de diğer köprünün tarafından geçmek istedik. Öyle yani burası daha sakin, daha uzak olduğu için yarışma alanına.
កូនក៏សូមសម្រាប់សូមប្រាថ្នាសូមអនុមោទនាសុខចម្រើនសុខចម្រើនសុខចម្រើនណាបងណាហ្នឹងហើយអូខ្ញុំចៅខ្ញុំប្រាប់ខ្ញុំបងប្អូនចៅខ្ញុំជួយខ្ញុំបានខ្ញុំទៅខ្ញុំចៅខ្ញុំចៅខ្ញុំប្រាប់ខ្ញុំទៅទៅទៅទៅណាទៅទៅវណ្ណសកបលៈសម្បត្តិតាមនៅទៅដល់គុណភាពសុខចម្រើនអូនឹងខ្ញុំទៅនៅតាមដែរបងណាអាយុវណ្ណៈសុខៈពលំសុខចម្រើននឹងហើយសុខចម្រើនទាំងអស់អូខ្ញុំមួយបាទតែយើងតាមទៅតាមលើ
Really?
បាទហើយខ្ញុំក៏ទៅទៅទៅ
Bir şeyler yemek istiyorum. Gerçekten acıktım. Ama işte yiyebileceğim bir şey yok. Böcek mi yiyeyim? Bir de arkadaşım şey diyor. Aa diyor aslında diyor şu güzel yani bu yiyilir diyor. O da Filipinli olduğu için onların ülkesinde de birkaç tanesini yiyorlarmış. Ama şey başka çeşit böcekler de yiyorlar burada. O da şaşırdı. Sonra şey dedim. İslam'dan dolayı biz böcek yemiyoruz. Ama zaten İslam'ı kabul etmeden önce yani ben tarih okuduğumda işte Türklerin böcek yediğini duymadım yani biz. Yani duymadım. Gerçi biz de Asya'dan göç etmişiz. Olabilir mi? Olabilir. Bilemem ama şimdi yemiyoruz. Oh, it's so crowded.
Buy drink.
Let's go. Şimdi Kore yemekleri yapan bir yere geldik. Yemek yiyeceğiz de bilmiyorum bir şey yiyebilir miyim ben. Çünkü hani Kore yemeği olsa dahi kendilerinin damak tadına göre yaptıkları için belki yemeyebilirim. Belki yerim bilmiyorum. Ya da sadece latte içerim. Dediğim gibi hiçbir şey sipariş edemedim. Sıcak latte de yok. Yani latte yok. Sıcak içecekler de yok. O yüzden sadece soğuk süt sipariş ettik. Soğuk süt içeceğim. Onun dışında bir şey yemeyeceğim. Hala açım. Neyse arkadaşlar buraya gelmek istediler. O yüzden geldik. Onlardan sonra herhalde ya eve gider yerim ya da Indian Flavor var. Oraya giderim. Hindistan yemekleri yapıyorlar. Oradan yemek yerim. Katmer yerim olmadıysa. Çünkü açım. I don't know if it is new, but they have like cappuccino, hot latte. That's why I just say, can you bring hot latte? But no.
Okay.
Can I check?
Go.
Şimdi bir Kore restoranına geldik. Daha önce söylemiştim. Yemeklere baktık, yiyebileceğimiz hiçbir şey yok. Var da yani yemek istemedim. Çünkü noodle'la deniz yemekleri karışık bir şey. Kimbap istedim. Kimbap'ın içinde de domuz var mı yok mu onu bile söylemedi. Bazen çünkü domuz eti de koyuyorlar. O yüzden bilmediğim için onu da yemedim. Sadece süt sipariş ettik. Onlarınki geldi, benimkisi gelmedi. Sanırım benimkisini inekler getiriyor. Bilmiyorum. Öyle yani. Why should I talk more? <laughs>
Just say something.
I don't know.
So how was your day?
Everyone eating something and I am hungry. Ben açım.
Oh, sorry for you.
Herkes bir şey yiyor burada. <laughs> Ama nasıl iştahlı iştahlı yiyorlar. <laughs>
Having noodles.
Ama acıktım resmen ya gerçekten. Oo. Buraya da niye geldiyse yemek yeriz demiştik ama yok. Sonra su sipariş ettiler. Ben de edeyim dedim. Ama ben latte istemiştim. Latte yokmuş. Koskocaman restoranda nasıl latte olmaz ya da sıcak içecek olmaz. Sıcak içecek diyorum diyorum ama soğuk su içiyorum. Öyle. Burada da klima da bozuk. Klima burada su akıtıyor. Islandım. Buraya da nasıl oturduk onu da bilmiyorum. <laughs> And then, tüm insanlar bana bakıyor çünkü tek yabancı benim burada. Aslında Nisi ve arkadaşı da yabancı da onlar da çekik gözlü olduğu için onları da belki kendi ırklarından zannediyor olabilirler. Hi. You want to come? No? Okay. No? <laughs> Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Nisi geliyor. Nisi böyle geldi. Bir de bana bak. Aramızdaki fark ne canım benim? Ona niye bardakta geliyor da bana plastikte geliyor?
Pink na nga yung plastic.
What?
Why it's pink and it's in plastic?
This is not fresh milk.
But
Strawberry. And then I didn't say strawberry.
I said fresh milk is somebody's order.
That <laughs> Yeah, you're right. This is not mine. <laughs> But I heard the drink. I don't care.
And then the person who ordered that, they will give her fresh milk if you order.
Yeah.
Just switch together.
No, I will not. <laughs> I was waiting for this one. How many minutes? I don't know, maybe half.
Yeah. Yeah, minutes. Yeah, it's minutes.
Yeah.
We've been drinking already and then your order is not yet.
<laughs> You know, it will be really funny if I finish this one and then they will bring them fresh milk.
Fresh milk.
Oh my.
And then you have to pay.
Mm-mm.
No, tell me, could you please give it to the person who ordered this?
<laughs> No.
I'm just going to switch orders.
No.
Take away.
I will. Do you want to go? Let's go.
I'll take away.
I will take this.
This one, take away.
<laughs>
Take away. You have to ask them.
That is your glass. You should. <laughs>
Take away.
No, you should.
ចំនួនវត្តតិចណាបាទចំនួនវត្តតិចណាហើយសាធុសាធុណាអាយុវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយអាយុវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយទ្រព្យសិរីវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយសិរីសួស្តីយសវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយយស។
Şimdi bunu göstermek istedim. Helal yazıyor ama şurada domuz satılıyor. Bu nasıl helal olabilir? Şöyle helal ama şurada domuz. Ben pilav aldım, pilav yiyeceğim. Helal yani kapalılar. Bunlardan da alsam mı acaba? Ben helal.
2000 មួយ2000
Helal, helal.
ហាឡាលទាំងអស់
Oh helal. <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวก็ฮาลาลก๋วยเตี๋ยว
Bu pilavı çok seviyorum. O yüzden bu pilavı yemek istedim. Misler için de bir şey söyledim de gelmedi hala ya. Aha bir şey daha geldi. Ahtapot. Bakın. Neyse. Bu da bir deniz ürünü ama valla ıstakoz mu? Istakozun içerisi mi? Yoksa başka bir şey mi bilmiyorum.
I will take.
Did you hit? Ooh! Did you hit some?
Huh? Bir şey çekmek istiyorum. Kamboçya'da bebek ördek yiyorlar. Ama yumurtanın içerisinde pişmiş bir halde. Ben de onu çekmek istiyorum. Nisi yiyecekmiş. Ben de çekeceğim onu. Hadi bakalım. Aha, bunlar yumurta. Ya bir kere. Kamboçya'da bebek ördek yiyorlar. Yani cenin halindeyken daha doğmamış bir, yani çıkmamış bir ördek. Ben bunu çekmek istiyorum. Nisi'ye sordum işte yiyor musun diye. O da dedi evet biz de yiyoruz. Çekmek istiyorum. Eğer yersen ben de çekerim dedim. O da tamam dedi. Şimdi deneyeceğiz. Bu da bizim bebek.
You should like this, wait.
Anne tahu. I Should I take?
Okay, I will show you how to eat the balut. Okay, first, you have to put this, what do we call that? Bicheng, black pepper, and salt.
Black pepper.
Seasonings, and the herbs. I don't know what do we call it. Just right. So, and this is a lime. You have to squeeze it like this. Okay, one more because I love lime. And one more. And one more. Okay, and then I don't have tissue. Do they have tissue? And then you have to do like this. And I don't know where is the right. Where's the right? Have to. There, it's open.
Okay, and then?
And then you have to put the seasonings here. And then you have to sip the juice. What's that?
But we cannot see baby duck.
Baby. But you want to eat the baby duck?
This is baby duck now?
Yeah, not yet.
Not yet. Oh.
Wait. <laughs> Okay, so the water's already finished. Have to peel it like this. And you can see the baby duck is there. What do we call the yellow one? Okay, so there is the egg yolk and then the white one. Egg white here. And this is the baby duck. Like, what do we call that one? The baby duck.
I don't know.
So you have to open like this. They're not eating. I'm just the one who can eat it. And you have to do like this. And you have to eat. But I will not Show you anymore, okay? Bye.
Bye. Video buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eve gideceğim ben. Zaten çok geç oldu. İnşallah tuk tuk bulabilirim. Çünkü şu ana kadar tuk tuk göremedik. Bayağı yürüdük. Çünkü tuk tuklara yol kapalı. O zaman sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.